Bu konu içerisinde size bahsedeceğimiz konu bulaşıcı hastalıklar, salgın hastalıklar ve bunun yanında doku ve organ bağışı ile ilgili olarak özelliklerden bahsedeceğiz. Bulaşıcı hastalıklar hastalık yapıcı ve herhangi bir yoldan insana geçme özelliğindeki çok küçük organizma ve parazitlerin vücuda girmesiyle oluşur. Bütün bulaşıcı hastalıklar bir veya birkaç yolla insana geçebilir. İnsandan insana, hayvandan insana bulaşmalar olduğu gibi topraktan insana da olabilir. Nedir bulaşıcı hastalıklar ki bunların bir kısmı ile ilgili olarak daha küçükken bebeklik döneminde şu anda aşılar da yapılıyor zaten. Hepatit aşısı, difteri, kolera, menenjit, tifüs, tüberküloz, çiçek aşısı, kızamık aşısı hastalığı, sıtma, tifo, su çiçeği ve dizanteri olmak üzere birçok hastalık var ve bunlarla ilgili olarak yer yer bebeklik döneminde yapılan aşılar vardır. Niçin yapılıyor bu aşılar? İşte burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Bir dönem bu hastalıklardan dolayı birçok insan öldüğünden dolayı. Salgın hastalıklarla ilgili olarak bulaşıcı bir hastalığın bir yörede, bir ülkede veya bütün dünyada birden ortaya çıktıktan sonra hızla yayılarak çok sayıda insanın hastalanmasıdır. Özellikle baktığınız zaman son dönemde işte nedir bir kene vakasının gerçekleşmesi bu yönüyle. İnsanlarda birçok Kırım-Kongo kene hastalığının görülmesi ve kene hastalığının yanında işte bu yıl için gerçekleşen bir hastalık ve insanlarda görülen H1N1 virüsü, bir diğer adıyla da domuz gribi dediğimiz hastalığın görülmesi, yer yer bundan dolayı tüm dünyada önlemlerin alınması ve ölen insanların da olması. Bu yönüyle insanların dikkat etmesi gereken özellikler arasında yer alıyor. Baktığınız zaman bu salgın hastalıklarla ilgili olarak işte İngiltere'de 1407 yılında vebadan 30 bin kişinin ölmesi, İtalya'da tifüsten 21 bin kişinin ölmesi, Fransa'da yine vebadan 60 bin kişi, Avrupa'da kolera hastalığında bir yılda ölen kişi sayısına baktığımız zaman arkadaşlar 900 bin kişi ölmüş. Çin ve Hindistan'da yine kolera hastalığından 3 milyon insan ölmüş. Hindistan'da koleradan yine 500 bin kişi ölmüş. Ve Uganda'da veba hastalığından 2000 kişi ne yapmış? Ölmüş. Baktığınız zaman özellikle 1900'lü yıllar, 1930'lu yıllar Çin ve Hindistan'a bakıyorsunuz 3 milyon kişi ölmüş 1900 yılında gerçekleşen olaylar. Yani bize çok da uzak olmayan bir asırlık uzaklıktaki bir dönem arkadaşlar. Bulaşıcı hastalıkların belirtileri nelerdir? Bunlara baktığımız zaman hemen hemen bütün hastalarda bulunur. Bunlar ateş, halsizlik, iştahsızlık, Dikkat etmemiz gereken özellikler içerisinde baş ağrısı ve genel vücut ağrısıdır. Bu yönüyle bulaşıcı hastalıklarda bulunan hastalıklar belirtileri. Bu bulaşıcı hastalıklardan korunmak için genel olarak temizliğe önem verilmesi gerekir ki Sağlık Bakanlığı'nın H1N1 virüsünün ortaya çıkmasından sonra yer alan birçok reklamı da vardı. Hatta bazı gazete yorumcularının, işte televizyon yorumcularının işte bizim özellikle suyu sabuna kullanmamamızdan dolayı yer alan H1N1 virüsünün ortaya çıkması ile birlikte Sağlık Bakanlığı da bununla beraber suya sabuna dokunun diye reklamları yer aldı. Ve bunun ardından birçok kişide özellikle çok fazla el yıkama alışkanlığı ortaya çıktı. Ve bu da bizim temizliğe dikkat etmemiz gereken özellikler arasında yer alıyor. Bunun yanında hastalıklardan korunmak için geliştirilen aynı zamanda aşılar vardır. Ayrıca penisilin ve benzeri antibiyotikler bakterilere karşı nedir? Alınan önlemler arasında, tedbirler arasında yer almaktadır. Doku ve organ bağışı, doku ve organ nakli. Tabi naklin yapılabilmesi için öncelikle ne olması gerekir? Bağışın yapılması gerekir. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nın yer yer bununla ilgili olarak çalışmalarını çevrenizden mutlaka görüyorsunuz. Reklamlarını, kampanyalarını görüyorsunuz. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre 2002 ve 2005 yıllarında toplamında Aydın ili 2191 bağışla ilk sırada yer alıyor. Aydın bağışlar arasında birinci sırada, en fazla bağışın yapıldığı il. Bursa 1952 bağışla ikinci sırada yer alıyor. Ve İstanbul 1035 bağışla üçüncü sırada. İzmir ise dördüncü sırada yer alan iller arasında yer alıyor organ bağışında. Baktığımız zaman özellikle yapılan organ bağışlarına insanlar organ bağışı noktasında her geçen yıl biraz daha bilinçleniyor. Nedir? 2002 yılında 1073 organ bağışlanmış. 2003 yılında 984. 2004 yılında dikkat edin 5000 tane organ bağışlanmış. 2005 yılında ise bu oran, bu miktar daha da artmış. 6000'e kadar ne yapmış? Çıkmış. 16 ilde hiç bağış yapılmamış. Bunlar hangidir? İşte Adıyaman, Ağrı, Bingöl, Bitlis, Edirne, Giresun, Hakkari, Hatay, Malatya, Sakarya, Siirt, Şanlıurfa, Van, Bayburt ve Batman, Düzce. Bu özellikle 16 il hiç organ bağışının yapılmadığı iller. Özellikle dikkat edin, şu anda hala daha birçok organ bekleyen hastaların bulunması 2005 yılı verileri itibariyle. Böbrek bekleyen 6060 kişi varmış. Karaciğer bekleyen 430 kişi. Kalp bekleyen 146 kişi.
Kalp kapağı bekleyen 9 kişi, akciğer bekleyen 4 kişi ve bu şekilde birçok organ bağışı bekleyen insanlar hastanelerde görüyorsunuz. Kan bağışı noktasında özellikle yer yer çevrenizde bu yönüyle yer alır. Reklamlarda, televizyonlarda acil ihtiyaç olması yönüyle karşınıza çıkacaktır. Burada da özellikle ünlü kişiler var. Bu ünlü kişilerin yaptıkları organ bağışı ile ilgili bir haber. İşte nedir? Müşerref Akay gözlerini ve böbreklerini bağışlamış. Yüksel Uzel gözlerini, İbrahim Tatlıses böbreklerini, Hülya Avşar gözlerini, Çetin Alp böbreğini, Sibel Can gözlerini, Rasim Kara da böbreklerini bağışlayan ünlüler arasında nedir? Yer alıyor. Kampanyaya katılan son kişilerden birisi ise Muazzez Ersoy. Muazzez Ersoy ise kalbi dışındaki tüm organlarını bağışlamış. Kalbini niye bağışlamadığı noktasındaki sorulan soruya ise şu şekilde cevap vermiş Muazzez Ersoy. Rabbim bizi yarattı, bütün organlarımızdan sorumlusunuz ama kalbinizden ben sorumluyum dedi. Bu yüzden kendimde kalbimi bağışlama yetkisini göremiyorum şeklinde Muazzez Ersoy'un yapmış olduğu bir açıklama var. Organ nakli ile ilgili olarak var olan çalışmalar var. Organ nakli çalışmaları modern anlamda ilk kez 1902 yılında başlıyor. Hayvanlar üzerinde böbrek nakli ile ilk deney gerçekleşiyor. Ve 1933 yılında Voronov tarafından Sovyet Birliği'nde ilk böbrek nakli gerçekleşiyor. İlk böbrek naklinin gerçekleştiği yerde Sovyet Birliği'ymiş. Ülkemizde organ nakli ise 1969 yılında, dikkat edin arkadaşlar, ilk denemeler 1902 yılında, Türkiye'de ise bunun gerçekleşmesi ancak 1969 yılında Ankara ve İstanbul'da yapılan ilk kalp nakli ile başlamış ve 1975 yılında anneden oğluna böbrek nakli ne yapmış? Gerçekleşmiş. İlk böbrek naklini ise biz ne zaman gerçekleşmişiz? 1975 yılında gerçekleştirmişiz. Ve bilim insanı Louis Pasteur'ün bir çalışması. Pasteur diğer kısmen aklımızda kalacak olan özellikle pastörize şeklinde birçok uygulama var. Buradan da karşınıza çıkacaktır. Pastörizeyi bulan kişidir. Pasteur 1822 yılında Fransa'da doğmuş ve 1843'te kimya okumak üzere Paris'e gidiyor. 1854 yılında ise kimya profesörü olmuş. Pasteur'ün insanlık tarihine hizmetleri günümüzde de kullanılan özellikle pastörizasyon. Birçok özellikle gıda maddesinde karşımıza çıkıyor.
Pastörizasyon işlemini bulan kişi, aynı zamanda çevremizde bu mikropların olduğunu da fark etmemizi sağlayan bilim insanı. Ayrıca Pasteur'ün yaptığı en önemli çalışma kuduz konusundadır arkadaşlar. Bu hastalık köpek tarafından ısırılan kişiyi felce uğratarak ölüme yol açan hastalıktır. Pasteur köpek tarafından ısırılan bir çocuğa iğne ile zayıflatılmış kuduz mikrobu verdi. Bir dizi iğneden sonra çocuk iyileşti ve bu şekilde kuduz aşısını da bulan kişidir aynı zamanda. Pasteur hem pastörizasyonu hem de kuduz aşısını bulan kişi. Kan bağışı noktasında var olan bir uygulama var. Kan bağışı en önemli fonksiyonları nedeniyle doku olarak kabul edilir. Yani bir anlamda insanın kanını bağışlaması vücudun bir parçasını bağışlaması gibi kabul edilir. Fakat bu bağış öyle önemli, önemli ki kan bağışlayan kişi hayat bulmakta. Bağışlayan ise kan bağışlanan hayat buluyor. Aynı zamanda bağışlayan ise hiçbir şey kaybetmiyor. Diğerlerinde organını verdiğinden dolayı belki organını kaybediyor ama kan bağışında herhangi bir şekilde kan bağışlayan kişi hiçbir şey kaybetmesi söz konusu değil. Çünkü eksilen kan çok kısa sürede yenilenmekte ve uzmanların büyük bir kısmı kan bağışlamanın kemik iliği üzerinde meydana getirdiği uyarıcı etkinin sağlık için önemli olduğunda hemfikirdir. Bu yönüyle kemik iliğinin özellikle olumlu kemik iliğinin tedavisi noktasında olumlu olduğunun bir kanıtı. Ama tabii kan verme noktasında herkes de kan veremiyor. Kimler kan verebilir? Öncelikle kan bağışı yapan kişiye donör deniliyor ve 18 yaş üstü var. Sıklık olarak baktığımız zaman bir kişinin kan verme sıklığı erkeklerde 2 ayda bir, kadınlarda ise en sık 3 ayda bir olmak üzere 4 ünite olarak veriliyor. Vücut ağırlığının 50 kilogramın üzerinde olan herkes bu yönüyle kan verebilir. Ve miktar olarak 450 mililitre. Saklama olarak baktığınız zaman daha öncesinde saklama belki çok mümkün değildi ama şu anda özellikle tek kullanımlık steril olarak imal edilir ve bu kan torbalarında uzun süre ne yapabiliyor? Saklanabilir. Yan etki olarak kan bağışının kilo aldırma, zayıflatma, halsizlik, kaşıntı ve bağımlılık gibi yan etkisi yoktur diye yer alıyor. Özellikle kişiler kan bağışından sonra kilo aldım şeklinde yer yer çevrenizde bu tip şeyler de duyabilirsiniz arkadaşlar.
Aspirin kullanımı kan bağışına engel değil ama bunun dışında aldığınız ilaçlar kan vermenize engel olabilir. Çünkü bu özellikle ilaçlarda var olan maddeler hastaya bu yönüyle olumsuz etki yapabileceğinden dolayı bunun ancak aldığınız ilaçla ve hastayla bundan dolayı doktorla ne yapılması gerekir? Görüşülmesi gerekir. Kan vermeden önce eğer ilaç aldıysanız bu yönüyle doktora mutlaka belirtilmesi gerekir. Özellikle belli hastalıkları olan kişiler kan bağışında bulunamıyor. Bu kan bağışına engel teşkil ediyor. Nedir bunlar? Hepatit B ve C hastalığı hiçbir zaman kan veremiyor. AIDS hastaları yine aynı şekilde hiçbir zaman kan veremiyor. Ve sıtma ancak tedavisinin geçmesinden 3 yıl sonra sıtma hastaları ne yapabilir? Kan verebilir. Yine anemi hastaları teşhisi konan kişi kesinlikle ne yapamıyor? Kan veremiyor. Bunun yanında hamileler ve alerjisi olan kişiler ne yapamıyor? Kan verememektedir.